Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. İtiraflara geçmeden önce ufak bir bilgi vermek istiyorum. Anlattığım itiraflar bana ait değil, sizlerden gelenler ve internet üzerinden yazılan yaşanmış gerçek itiraflardır. Bu konu hakkında çok mesaj yolluyordunuz. Bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Selamlar. Ben yirmi iki yaşında genç bir kızım. Size bu itirafı yazmamın amacı annemin bu itirafı görüp nasıl acı çektiğimi anlayabilmesidir. Babam on yıl kadar önce vefat etti. Annem de iki yıldır birisiyle beraber. Ben bu ilişkiye çok karşı çıktım. Çünkü bu adam aynı zamanda benim en yakın arkadaşımın annesiyle de beraber. Bu yüzden çok utanıyorum ve o arkadaşımla artık görüşemiyoruz. Onlar bu durumu biliyorlar. Ayrıca bir buçuk yıldır nişanlıyım. Ne nişanlıma ne de ailesine bu olayı anlatabiliyorum. Çünkü böyle bir şeyi asla kabul edemezler. Bir yerlerden duyarlarsa diye çok korkuyorum. Söylemek istedim ama utancımdan söyleyemedim. Zaman zaman kendimi öldürmeyi bile düşündüm. Ne yapmalıyım? Annemle o adamı ayırmak istedim ama çaresizim. Allah'a dua etmekten başka yapabileceğim bir şey yok. Ne olur bana yol gösterin. İkinci itiraf. Ben yirmi üç yaşında evli ve dört yaşında bir çocuk annesi bir genç kadınım. Çok sevdiğim bir eşim var ve çok da mutluyuz. Ancak benim iş yerinden bir gençle iki yıl kadar önce bir yakınlaşmam oldu. Kesinlikle cinsel anlamda değil. Bir hafta kadar arkadaş kaldık ve bir kez de öpüştük. Hepsi bu kadar. Ama ben daha sonra bu olaya bir nokta koydum. Çünkü kocamı kaybetmek istemiyordum. Daha sonra bu genç iş yerinden ayrıldı. Yurt dışına gitti. Şimdi ise geri döndü. Beni aradı ve benimle beraber olmazsan kocana söylerim diye tehdit ediyor. Beni rezil edecekmiş. Yaptığım bu cahillik yüzünden yuvamın yıkılmasını istemiyorum. Ona ne söylemeliyim? Çok korkuyorum. Lütfen bana bir şeyler söyleyin. Üçüncü itiraf. Ben on dokuz yaşında bir genç kızım. Lisedeyken beden öğretmenime aşık olmuştum ve üç yıldır da ona aşkım hiç sönmedi. Duygularımı açtım. O da benim duygularımı paylaştığını söyledi. Ancak aramızda bir engel var. Onun dört yıldır birlikte yaşadığı bir genç kız var. Uzun süre flört ettikten sonra birlikte olmuşlar. Ama onu artık sevmiyormuş. Ayrılmak istemiş ama kız kesinlikle kabul etmemiş. Onu evliliğe zorluyormuş. Şimdi sizce ben aralarından çekilmek zorunda mıyım? Benim için bir umut yok mu? Ona istese canımı veririm. O kadar çok seviyorum ve ondan asla ayrılamam. Ne yapmam gerektiğim hakkında bana bir şeyler söylerseniz çok sevinirim.
Dördüncü itiraf. Merhabalar, ben on sekiz yaşında nişanlı genç bir kızım. Sevdiğim gençle nişanlıyım ve evlenmeye hazırlanıyoruz. Ama mutsuzum. Nedenine gelince nişanlım aylardır işsiz geziyor. Ben ise çalışıyorum. İyi bir işim var. İş yerimde seviliyor sayılıyorum. Nişanlım son zamanlarda iyiden iyiye bunaldı. Sorumsuzca davranıyor. Harçlığı olmadığı zaman harçlığına kadar düşünüyorum. Birkaç arkadaşına borcu vardı. Avans çekip kapatmaya çalıştım. Ona her şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama artık içimde bir şeyler kırılmaya başladı. Sanırım kullanıldığımı hissediyorum. Bir türlü mantıklı düşünemiyorum. Sizce ne yapmam gerek? Üstelik nişanlı olduğumuz için bilinçsizce bir beraberlik de yaşadık. Şimdi onun da oldum. Ben yine de onu çok seviyorum. Ama bu sorumsuzluğu ve kırıcılığı geçici midir? Lütfen bana bir akıl verin. Beşinci itiraf. Selamlar. Ben çaresiz bir durumdayım. Yakında aklımı kaçıracağım. Çünkü hem iş hayatım hem de özel hayatım çok kötü. Çaresizlikten sevmediğim bir işte çalışıyorum. Patronum çok kötü bir adam. Bana sürekli bağırıyor. Çocukmuşum gibi azarlıyor. Bir yandan yeni bir iş arıyorum ama bulamıyorum. Aşk hayatıma gelince sevgilim benden ona veremeyeceğim şeyler istiyor. Üç yıldır çıkıyoruz. Ama ben cinselliğe biraz soğuk bakıyorum. Onu çok seviyorum ama ona istediği şekilde cevap veremiyorum. O beni sürekli orada burada öpmek istiyor. Ben ise bundan hiç hoşlanmıyorum. Belki gözlerden uzak dört duvar arasında olsa kabul ederim ama bu şekilde rahatsız oluyorum. Ailemle de aram bozuk. Ne yapacağımı bilemiyorum. İşimde patronumla, özel hayatımda sevgilimle, evde ailemle sürekli tartışıyorum. Böyle nasıl devam edeceğimi bilemiyorum. Bana bir akıl verirseniz çok sevinirim. Altıncı itiraf. Çok karmaşık duygular içerisindeyim. Tavsiye ve önerilerinize acilen ihtiyacım var. Aramızda mezhep ve kültür farkı olan bir genci seviyorum. Birimiz Aleviyiz, diğerimiz ise Sünni. Yani bu din farklılığı yüzünden ailelerimiz bizim evlenmemize karşı çıkıyor. Biz bu farklılıktan hiç çekinmiyor ve bunu önemsemiyoruz. Ama aileler aynı düşüncede değil. Çevremizde herkes bu beraberliğe karşı. Büyük bir çıkmazdayım. Böyle bir durumda mutlu bir evlilik kurmamız mümkün mü? Ama onu çok seviyor, onsuz bir yaşam düşünemiyorum. Zaman zaman kaçmayı bile düşünüyoruz. Ama ikimiz de eğitimli, çalışan ve aklı başında insanlarız. Böyle bir davranışın bize yakışmayacağının farkındayız. Ne yapmamızı önerirsiniz? Lütfen bir şeyler söyleyin.
Yedinci itiraf. Merhabalar, ben ne yazık ki çok genç yaşta evlenip ayrılmış bir çocuk annesi bir kadınım. Beni genellikle hiç evlenmemiş kız sayıyorlar. Bu yüzden yanlış anlayacakları düşüncesiyle çocuğum olduğunu söylemeye çekiniyorum. Bana kötü gözle bakarlar diye korkuyorum. Bazen de çocuğum olduğu için pişmanlık duyuyorum. İnsanlar bana bunu senin başına bela olsun diye mi doğurdun diyorlar. Bu sana ayak bağı olacak. Seni bu durumda kim alır? Çocuğun olmasaydı evlenirdin diye aklımı karıştırıyorlar. Bu yüzden dengem bozuldu. Ne olur bana yardım edin. Bir akıl verin. Öğütlerinize ihtiyacım var. Henüz yirmi iki yaşındayım. Sekizinci itiraf. Merhabalar. Ben on dokuz yaşında genç bir kızım. üç yıldır uzaktan beğendiğim bir genç vardı. Birkaç ay önce o da benimle birlikte olmak istediğini söyledi ve arkadaşlığımız başladı. Üç ay kadar arkadaşlığımız çok iyi gidiyordu. Ama bir gün bir arkadaşıyla konuşurken duyduğum şeyler mutluluğumu yok etmeye yetti. Sevdiğim genç arkadaşına benimle sırf başka bir kıza inat olsun diye çıktığını, amacının o kızı üzmek olduğunu anlatıyordu. Ben bunu duyunca hemen oradan uzaklaştım. Bir süre telefonlarına cevap vermedim. Sonunda çok ısrar etti, ben de dayanamadım. Bana neden darıldığımı sorunca ben de duyduklarımı tekrarladım. O da inkar etmedi. Gerçekten benimle arkadaşlığa bir başkasını kıskandırmak için başladığını ama zamanla bana bağlandığını anlattı. Beni seçmesinin nedeni ise benim onu sevmemmiş. Şimdi benden ayrılmak istemediğini söylüyor. Onu çok seviyorum ama bu durumda arkadaşlığımızı sürdürmeli miyim? Ne dersiniz? Bana bir fikir verirseniz size minnettar kalacağım. Dokuzuncu itiraf. Ben on dokuz yaşında genç bir kızım. Oturduğum şehirde askerliğini yapan bir gençle birlikteyim. Kendisi aslen İstanbullu. Burada bulunmasının nedeni yalnızca askerliği. Onu seviyorum ama asker olduğu için ona güvenemiyorum. O da beni sevdiğini, benimle evlenmek istediğini, altı ay sonra ailesiyle gelip beni isteyeceğini söylüyor. Ben de onunla evlenmek istiyorum. Ama çevremdeki insanlar bir askere güvenmemem gerektiğini, onun geri döndüğünde beni unutacağını, bu ilişkiyi boş yere sürdürmemem gerektiğini söylüyorlar. Ben de bu konuda alacağım en doğru kararın ne olduğunu sizlere sormak istedim. Sizce ne yapmalıyım? Onuncu itiraf. Ben on sekiz yaşında genç bir erkeğim. Bugüne kadar birçok kızla çıktım. Hoşlandığım kızlarla arkadaşlık ediyorum ve her çıktığım kıza aşık olduğumu sanıyorum. Ama aradan birkaç hafta geçtikten sonra ondan sıkılıp ayrılıyorum. Sonuçta aşık olmadığım ortaya çıkıyor. Bu durum beni üzüyor ve etkiliyor. Çünkü bir yerde karşımdaki genç kızı da üzüyorum.
Şu anda yine bir genç kızdan hoşlanıyorum. Ancak ona değer veriyorum ve aynı şeyi onunla yaşamak istemiyorum. Onu çok kırmış olurum ve bir daha yüzüne bakamam. Ne olur bana bir yol gösterin. Sizin gibi insanlar dünyada daha fazla olsaydı bu dünya çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum.